Merhaba arkadaşlar, ben bir ayıyım. Dağların sessiz bekçisiyim. Güçlüyüm, cesurum. Hatta düşündüğünüzden çok daha meraklıyım. Orman bizim evimiz. Şu güzelliğe bir bakın. Ağaçlar, dağlar ve canım arkadaşlar. Ve de yavru ayılar. Onlara bir şey öğretmeyi çok severim. Acıktığımda yemeyi en sevdiğim yiyecekler bal ve meyvelerdir. Bulmak için orman en iyi yerdir. Kış geldiğinde uyurum ve kendimi bahara hazırlarım. Buna kış uykusu denir. Çok zekiyiz. Bu sopayla yüksek yerlere bile ulaşabiliriz. Ormanda yeni bilgiler öğrenip yeni yerler keşfediyorum. Balık tutmak en büyük hobimdir. Güneşlenmeyi de bir o kadar çok severim. En büyük korkum ise bir gün ansızın avlanmak. Arkadaşlar, her zaman tetikte olmalıyım. Arkadaşlar, kış yaklaştığında bizler de kışa hazırlık yaparız. Mevsimlerin değişimi ormanın güzelliğini ortaya çıkarır. Doğamıza, yani evimize her zaman sahip çıkıp onu korumalıyız. Orman bizim evimiz ve hep beraber yaşıyoruz. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Belki bir gün sizinle ormanda karşılaşırız. Görüşürüz.